Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. <laughs> Evet, bugün insanları trollüyoruz. Muğla'da olan Bodrum'u İzmir'de gibi gösteriyoruz. Bodrum nerede?
Bodrum İzmir'de.
Şu ana kadar bilen ilk kişi sizsiniz. Tebrik ederim.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Bodrum nerede?
Bodrum nerede? Bodrum'da.
Nerede?
Bodrum nerede Berat, neredesin? <laughs> Bodrum Bodrum'dadır abla, nerededir?
Tamam, Bodrum'daki Bodrum nerede?
Nerede?
İzmir'de.
He, İzmir'deymiş.
Tamam, bir de binanın altında.
He, binanın altında, doğru ya.
Bodrum nerededir?
Bodrum Bodrum'dadır.
<laughs> Emin misin? Bu binaların alt katında yok mu?
Evet, arabaları park ederiz aslında.
Giriş katta. Nerede?
Bodrum'da.
Nerede Bodrum? Türkiye'de mi? <laughs> Bodrum nerede?
Bodrum. Bodrum evin altında.
Evet, evet. Bodrum nerede?
Bodrum her yerde. Karanlıkta.
Yani?
Karanlıkta.
Tamam, nerede?
Her yerde.
Her yerde Bodrum var mı?
Ülkede bile bir sürü bodrum var. Karanlıkta kalanların hepsi bodrum bence.
Bodrum nerede?
Antalya.
Emin misin?
Kocaeli değil mi?
Bodrum Kocaeli'de mi?
Değil mi?
Nerede?
Kocaeli'de diye biliyorum.
Kocaeli'de Bodrum. Peki sizin Bodrum'unuz nerede? Bodrum nerede?
Bilmiyorum.
Biliyorsun. Binalarda yok mu Bodrum?
Evet.
Nerede?
En alt katta.
Aferin. Bodrum nerede?
Bodrum nerede? Antalya'da.
Emin misiniz? Herkes Antalya diyor.
Antalya'da.
Bence bir yanlışlık var.
Ben bildiğim yani Antalya, Bodrum.
Değil. Binaların alt katında.
Binaların mı?
Evet.
Hangi binanın arkasında?
Bodrum katı.
Ha, Bodrum o zaman bilmiyorum.
Bodrum nerede?
Bodrum'da.
Bildiğin Bodrum nerede?
Vallahi hiç bilmiyorum abla.
Hiç Bodrum'a gitmedin mi?
Yok, hiç gitmedim.
Hiç alt kata inmedin mi binada?
Ha öyle mi abla? Ben Bodrum tatil yeri var ya, orası anladım.
Nerede orası?
Bilmiyorum ki işte.
İzmir'de.
İzmir'deymiş işte, öğrenmiş oldum.
Bodrum nerede?
Antalya.
Emin misiniz?
Evet.
Peki ben sizce hangi Bodrum'u soruyorum? Bodrum nerede?
Bilmiyorum. Türkiye'de.
Sence ben hangi Bodrum'u soruyorum?
Bilmiyorum ki.
İki çeşit Bodrum var.
Ben nereden bileyim Bodrum'u ya?
Bilmiyor musun ya?
Hayır.
Binaların şu giriş katta olan.
Ha, Bodrum katı, tamam.